Evet, Crysis dörtten ilk görsel dün sızdırıldı. Crytekçi'nin Twitter hesabında kısa süreliğine paylaşım oldu ve paylaşım hemen silindi. Tabii yine Twitter'da gizlice nöbette olanlar bunu fotoğrafını S S'ini alıp hemen paylaştılar. Bunun üzerine Eurogamer'da bir makale yazdı. Crysis dört geliyor diye. Ardından son dakikalarda Crytek Twitter hesabından da bir teaser paylaşımı yaptı. Teaser'da açıkça Crysis dört yazmıyor ama Crysis ile alakalı her şey var. Ve videonun sonunda dört ibaresi var. Geliyor yani Crysis. Tabi bir anda sızınca Crytek de hemen hızlıca bir teaser hazırlatmış gider ayak. O yüzden şu anlık o teaser'da bir görsel, oyun içi görsel göremezsiniz. Yani öyle bir beklentiniz olmasın. Ama sızan bir Nanosuit kaskı fotoğrafı var internette. Onu da videoya koydum zaten. Evet, geliyor sonunda. Bir zamanlar tabii Crysis dördün çıkmasına deli gibi hype'larken, ki çocuktum o zamanlar, ben Crysis'le tanıştığımda da çocuktum. Daha fazla heyecan duyabilirdim eskisi gibi olsaydı. Ancak günümüzde Crysis oyunlarına şöyle bir bakıyorum da pek eğlenceli oyunlar değillermiş açıkçası. Crysis aslında bir teknoloji demosu. Ama hala bir beklentim var ve hala heyecanlanıyorum. Çünkü çocukluğum. Crytek oyunları her zaman çıktığı dönemin ötesinde işler oldu. Teknoloji açısından. Oyunun grafikleri ve fizikleri hep Zorladı makineleri ve genellikle oyunlar P C'ye geliştirildi. P C baz alındı. Konsolların limitlerine takılmadı oyunları. Her ne kadar Crysis iki ve üç konsola çıksa da hiçbir zaman konsol oyunu olmadılar. Crytek her zaman teknolojisiyle gündeme gelmek istedi. Ki Crytek bence bir oyun şirketi değil, teknoloji şirketi. Biliyorsunuz oyun motoru geliştirip duruyorlar ve amaçları da bu oyun motorlarını tanıtmak aslında yaptıkları oyunlarla. T Far Cry ile bile bu insanlar zamanın ötesinde işler yapmaya başlamışlardı. Açık dünyayı F P S'le buluşturmuşlardı. Görsellikleri iyiydi Far Cry'in. Geniş bir alan içeriyordu. Ardından oyun yine konsola çıkarıldı Ubisoft tarafından ve leşti. Dediğim gibi Crysis dörtten beklentim oynanış ve hikaye üzerine değil. Ha tabii olsa sevinirim, keşke olsa. Ama oynanış ve hikaye olarak yine çok üst düzey bir oyun olacağını sanmıyorum. Ha, umarım olur. Ya olsa mesela Nano C'de farklı özellikler gelmesini isterim. Daha iyi bir yapay zeka görmek isterim. Ee, daha iyi bölüm tasarımları görmek isterim. Ee, onun haricinde hikayede aslında Crysis'in ilgi çekici bir hikayesi var ancak oyun bunları hiçbir zaman düzgün anlatmadı. Daha düzgün bir anlatımla güzel bir hikaye görmek hoşuma gider açıkçası. Lore'u genişletebilirler falan. Ee, Crysis üçü sonunda bilenler bilir, spoilerlı, burayı atlayın. Ee, Prophet giysiyle bütünleşip insan formunda da giysiyi kullanabiliyor. İnsan halindeyken de, yani dış görünüşü insanken de görünmez olabiliyordu. Çünkü giysi artık onunla bütünleşiyordu biyolojik olarak. Bunun, e, bununla ilgili şeyler görebiliriz eğer oyun Crysis üçten sonrasını anlatacaksa, ki büyük ihtimalle Crysis üçten sonrasını anlatacaktır. Farklı bir olaylar görmek isterim o konu hakkında. Hani Prophet ne yaptı vesaire vesaire. Ee, yani hikaye bitti. Bakalım nasıl devam ettirecekler. Ee, dediğim gibi oynanış geliştirilmeli ve daha dar alanlardan ziyade daha açık alanlara artık tekrar eskisi gibi dönülmeli. Far Cry ve Crysis birde olduğu gibi. Ee, grafikleriyle kesinlikle ön planda olmalı diye düşünüyorum. E, zaten düşünmeme gerek yok. Crysis'in olayı bu dediğim gibi zaten. T ilk başta dedim bunu. Crytek'in oyunları her zaman teknolojiyi zorlayan oyunlar olmuştu. Teknolojiye yenilik katan oyunlar olmuştu. Crysis bir tabi bu konudaki zirvelerden de, keza Far Cry'de öyle. Her ne kadar Crysis iki ve üç öyle görünmese de bence Crysis üç Yine döneminin uçuk işlerindendi çünkü oyun DirectX on bir desteklemeyen ekran kartlarında çalışmıyordu ve o dönem DirectX on bir ekran kartı olmayan çok da kullanıcı vardı. Bu satışları ciddi düşürecek bile olsa Crytek bunu yapmıştı. Tabi pazar değişti. Şimdi öyle bir şey yaparlar mı bilmiyorum. Hani mesela Ray Tracing destekli kartlarda çalışsın sadece gibisinden. Eğer öyle olursa teknoloji adına iyi bir şey olur ama tabii pek çok kişi oynayamaz. Ee, veya işte satışlar düşer. O yüzden pek olası bir ihtimal değil ancak yeni nesil isminin hakkını verecektir. E, Crytek huyuna devam ederse. Ben dediğim gibi yani teknoloji bekliyorum daha çok. Öyle yani. Geleceği belliydi. Hissettiriyordu çünkü remasterlar yapıldı o kadar. Boşuna remasterlar yapılmadı. Kitleyi oluşturmak için yapıldı bunlar. Geliyor. Bakalım. Yakın zamanda gelmesini umuyorum. Büyük ihtimal yakın zamanda da gelir. Ee, umarım iyi bir oyun olur. Pek sanmasam da. Ama iyi bir teknoloji olacaktır.